Merhaba. Hangi coin'e hoş geldiniz? Kripto paralar, Bitcoin ve altcoin'ler ile ilgili güncel yorum ve analizleri yakından takip etmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videomda Reef Coin ile ilgili mevcut fiyat oluşumunu inceleyip, önemli destek ve direnç seviyelerini sizlere aktaracağım. Geçtiğimiz hafta Ethereum'un başlattığı yükseliş trendine Bitcoin'in de dahil olması, altcoin'ler için yeniden bir yükseliş fırsatı verdi ve kripto piyasasında yukarı yönlü fiyat hareketleri görmemize neden oldu. Nitekim, geçtiğimiz hafta Reef Coin yaklaşık %50'lik bir yükseliş gerçekleştirdi. Reef Coin analizimde baştaki sıfırları söylemeyeceğimi belirtmek isterim. Geçtiğimiz hafta 310 seviyesinden yükseliş trendine başlayan Reef Coin, 457 seviyesiyle zirve yapmış ve bu seviyeden itibaren düzeltmeye girmiştir. 415 seviyesine kadar geri çekilen Reef Coin'de mevcut yakın destek 360-380 seviyesidir. Kısa vadede bu seviyeye kadar olan düşüşler mevcut trendin bozulmasına neden olmaz ve normal karşılanmalıdır. Ancak 360 seviyesinin aşağıya kırılımı durumunda 295 seviyesine kadar düşüşler görmemiz mümkündür. Ancak ben 360-380 seviyesinin kısa vadede güçlü bir destek bölgesi olduğunu düşünüyorum. Altcoin'lerde yükseliş trendinin devamı için, Bitcoin'in 26.600 dolar direncini mutlaka aşması gerekir. Bu nedenle Bitcoin'deki fiyat oluşumlarının mutlaka yakından takip edilmesi gerekmektedir. Kripto piyasasındaki yükselişlerin devamı durumunda, Reef Coin'de kısa vadede 490-500 seviyesinin test edilmesini beklerim. Fiyatın bu seviyenin üzerine yerleşmesiyle birlikte ise, 620-630 direnç hattının test edileceğini düşünüyorum. Bu seviye oldukça güçlü bir direnç konumundadır. Bu nedenle tek hamlede yukarı kırılması mümkün olmayabilir. Bu nedenle 620-630 bölgesinin Reef Coin için kısa orta vadede önemli bir kar realizasyon bölgesi olduğunu söyleyebilirim. Önümüzdeki hafta Fed faiz kararı öncesi piyasalarda belirsizlik durumunun oluşabileceği söz konusu olduğundan dolayı, açılan işlemlerde önemli destek ve dirençlere bağlı kalmak oldukça faydalı olacaktır. Ayrıca yükselişlerde kar realizasyonuna önem verilmesinin de bu dönemde yatırımcılar açısından faydalı bir seçenek olacağını düşünüyorum. Bu gibi içeriklerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Paylaşımlarım kişisel görüşlerimi yansıtmaktadır ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.